6 Şubat'ta meydana gelen deprem sonrasında 2 hafta 21 Şubat'a kadar maalesef antrenman yapma imkanı bulamadık. Hem salonumuzun ilk yardımlarla ilgili bir toplama merkezi olduğu için ayrıyeten takımımızın da psikolojik durumu, mental durumunda çok antrenman yapmaya uygun olmadığı bir dönem oldu açıkçası. Yeni katılan arkadaşlarımız var devre arasında. Artı Hatay Büyükşehir Belediye Spor Kulübü ligden çekildi. Ben burada özellikle Belediye Başkanım Sayın Ekrem Yüce Bey'e, Kulüp Başkanım Sayın Cevat Ekşi Bey'e çok teşekkür etmek istiyorum. Depremzede bir sporcuya da sahip çıktı kulübümüz. Ülkemizde yaklaşık 8 yıldır farklı kulüplerde oynayan Ukraynalı bir vatandaşımız, Hatay'ın da en son sporcusu. Kendisine de sahip çıkarak hem kendisine destek olmak istedik hem kendisinin de bize çok büyük desteğini olacağını düşündüğümüz Alexander Kulkin'i de aramıza kattık. Önümüzdeki hafta 15-18 Mart tarihlerinde Konya'da Final 8 Türkiye Kupası Final Four'u var. Bu son haftayı iyi bir şekilde değerlendirerek hem antrenman hem hazırlık maçlarıyla değerlendirerek hazır hale gelip Türk Kupayı kucaklamak istiyoruz. Sakarya'ya bir mutluluk yaşatmak istiyoruz açıkçası.